Allah! Birkaç saniye basıp elini çekiyorsun. Zil böyle bir mekanizma.
Teyzeciğim nasılsınız? Teyzeciğim Zerrin İffet hanımefendinin oryantal derslerinin DVD'si çıktı. Buyurun.
Ah! Yıldırım Karakaş beylerin gelin adayı oryantal yapıp bir de DVD'sini çıkarmış ha. Ay! Sabahtan beri bunu bekliyordum. Seni Allah mı gönderdi?
Hayır teyzeciğim, firmadan yolladılar. İşte sizin çevreniz geniştir, eşe dosta verirsiniz, tanıtım olsun, duyulsun diye.
Hiç merak etme sen. Duymayan kalmaz. Ay! Memelerim filan hep meydanda. Şşt! Orçun, gelin be! Ah! Medya aracılığıyla mal beyanında bulunan bu düşük kadın, o nezih aileye nasıl gelin adayı olacak? Ne çektiler be? Rıza! Ay nerede bu salaklar? Altın değerinde dedikodular havaya gidiyor. Servet koş yetiş!
Tek ayağımızı alıp bir yükseltinin üzerine zarifçe uzatıyoruz. İki elimizle ayağımızın üzerine kapanıyoruz.
Tamam.
Aşağıdan yukarıya doğru sıvazlayarak küçük gıdıklarla <laughs> baldırımıza gelene kadar.
Evet. Ya buralar çok kolay. Ah! Belim!
Allah! Seni kör kuyularda ışıksız bıraksın Zerrin! Ah! Orçun! Orçun!
Saat 4'ten beri 2 adet satıldı. Oh, çok az. Peki Türkiye genelinde kaç adet?
Şimdi Türkiye'deki ekonomik konjonktürü ele aldığımızda hani bir algı yönetimi söz konusu. Şimdi bu algı yönetiminden yola çıktığımızda da bir ekonomikte normalleşme sürecine bakıldığında yani.
Rabarba yapma Bünyamin. Bu dükkanda 2 adet DVD satıldı. Okey. Peki toplamda kaç adet satıldı?
İki. Yani ülke genelinde iki. İkisi de bu dükkanda satıldı. Zaten birini ben aldım.
Geleneksel sanatımıza hiç ilgi alaka kalmadı. Özümüzü kaybediyoruz ya. Bir Ebru sanatına iki oryantala devlet sübvansiyonu şart.
Daha yeni çıktı. Belki yarın satış artar.
Aha. Bence de. Türkiye belki de henüz bu fikre hazır değil. Yarın hazır olacak.
Hadi be, bir kadın bizi bekliyor.
Ya Bünyamin, bu uğursuz enerji vampiri Vasfiye Hanım niye bizi acil görmek istiyor?
Bilmiyorum ki ya. Ben bugün ona da DVD götürdüm. Böyle çok heyecan yaptı. Belki seni tebrik falan edecektir.
Yok kız. Kadında para akıyor, kokuyor. Ve sanatsever olma çabasında. Timur Bey amcanın resim sergisini de o finanse ettiydi. Bence DVD'ye sponsor olacak.
Hadi be! Oryantal sanatına gönül vermiş diyorsun.
Ya onun mayası oynak. Anam gözünden anlarım ben. <laughs> İsmi bir yerde çıksın diye para harcamaya yer arıyor. Ay nur yüzü mübarek Vasfiye Hanım teyzem. Yerim ya onu yerim. Ay teyzem, bir yakinin de mi yok seni evine götürse ya?
Oğlunu, gelinini, melinini küfür kıyamet kovdu.
Doktor 2 gün kıpırdamadan yatacak dedi. E burada kalacak yazık.
Zerrin, İnşallah tez zamanda bir yerden düşersin de hayatın boyunca tosbağa gibi debelenirsin yerde.
Teyzeciğim, <laughs> benim flamingo harekatının belli bir yan etkisi yoktur. Sen figürü nasıl yaptın acaba?
Sırıkla atlarken yaptım.
Geri zekalıya bak. Aynısını yaptım işte. Senin yüzünden de sakatlandım.
Aksilik işte ya. Sanatın bedeli bazen böyle ağır oluyor.
Tabii, tabii. Teyzeciğim çok geçmiş olsun. Biz daha fazla rahatsızlık vermedik.
Sana geçmiş olsun. Avukatı çağırdım. Tazminat davası açıyorum. Bol şans.
Ne? Tazminat mı?
Rıza çay getirecekti. Nerede kaldı miskin? Ay Orçun sen de benim acık ayaklarımı. Ay ne şiştiler be.
Annemle anneannem de hep arazi bu ara.
Bu ne be? Abdest suyu gibi. Soğuk su getir. Oo. Ay çek belimden çek, dondum çek.
Soğuk kompres demişlerdi ama çok mu soğuk oldu acaba?
Penguen olaydım normalde de. Ay bunların kalıtımsal olarak termostatı bozuk be. Soğuğu sıcağı bilmeyen iki salağın eline düştün Vasfiye. Ne çektin be?
Ben soğuk su koymuştum ama o televizyona dalınca ısındıysa.
Yok küresel ısınmadan dolayı olmuştur. Moron tek lobuyla birden cevap veriyor orada. Of deme oh de. Git soğuk su getir, yeni bir su getir. Rıza sen de bırak şu soğuk kompresi. Otur şuraya. Çiğdem Hanım'ın dedikodusunu yap. Şu anda beni serinletip acımı alabilecek tek şey o.
Gitme, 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 gitme. Beni burada yalnız bırakma.
Oğlum buldozerin önüne geçeceğim. Ona gidiyorum lan.
Ya buldozer ne ya, buldozer ne? Bu şimdi kulağıma üfleyecek, uyuşturacak, yiyecek, beni yiyecek. Bu yalnız bırakma.
Tamam, korktuğunu belli etme. Çok acil bir durumda olursa Asiye diye bağır. Tamam mı? Hadi dayım benim. Hadi. Hadi dayım benim.
Korkunun ecele faydası yok. Şu ayağımı bir ov bakayım.
Ay. Şşt, bana bak. Deli olan nerede? Sıkıldım. Gelsin de ona IQ testi yapıp aşağılayacağım.
He gelecek gelecek. Sen çayını içti teyze.
Muammer amcacığım, Vasfiye teyze sizi çok özledi. O küfretmesi şey değil ya, o ilaçların etkisinde. <laughs> Gelininize de söyleyin, bak resmine bakıp ağlıyor. Ağlıyor. Kadın burada sefil oldu. Benden duymuş olmayın. Yani 72 saat kıpırdamadan yatması çok yanlış bir tavsiye. Yatalak olacak kadın, yazık. Paranı satın alabileceği en iyi sedyeyi alın getirin. Bu emaneti sonra götürün. Allah peygamber aşkı için. Gelmez mi? Gelmeyecek hali mi var? Eridi bitti kadın amcacığım. Sürekli uyuyor.
Annem yazlıktan geleli 10 dakika oldu ya. Hemen terliklere mi sarıldın?
<laughs> Özlemişim ondan sarıldım zar. <laughs>
Ay sıcak oldu.
Aa,
Ah. Ay soğuk oldu ya.
hamilelikten çocuğum ne yapacaksın?
Ayaklarım üşüdü. Ay dur dur şimdi de ayağım ısındı, sırtım üşüdü. Annem orada şalım vardı, versene.
E yok burada şu an.
Ya temicik oraya koydum.
Orçun saydın mı? Yazlıkta unutmuş olmayalım. Bavullar tamam değil mi?
Bavullar tamam, insan unutmuş olabiliriz. Malum aile fazlasıyla kalabalık.
Oğlum kardeş istemiyorum konusunu açıp durma. Sana bunun için çok geç artık dedik.
Oh. Oh. Arkadaş tatilden mi geldik? İltica mı ettik ya?
Bir dakika. Dikkat! Şey çekti canım. Çok şey çekti. Şey çekti.
Eyvah yine aşeriyor.
Ula sen de günde 5 postaya bağladın bu işi ha.
Ama çok çekti ya. Şey çek böyle şey.
Bir ipucu ver ipucu.
Eski mi tatlı mı?
Kaç kelime? Yerli, yabancı?
Of! Of bittim. Bittim kardeşim. Benim fıtığım var, benim ayağım kırıldı. Niye bana eşya taşıtıyorsunuz ya? Seyahatin bütün yükü Selahattin'e.
Selahattin Gülistan aşeriyor, fırla!
Ha, bu sefer neye aşeriyor?
Henüz net bir bulgu yok.
Araştırıyoruz.
Ay, keçi boynuzu.
Koş aktara.
Ay, yok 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 değil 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 ya. Keçi boynuzu değil. Böyle şey gibi, böyle hani o anamur muzu.
Koş anamura.
Ne? Hay, anamur mu? Ya babamur, babacığım. Ya canı Hindistan cevizi çekse Hindistan'a mı gideceğiz ya?
Baba der misin ciğerim? Gerekirse gideceksin.
Çocuğu yaparken iyiydi ama tövbe tövbe.
Yok yok değil değil muz değil ya ne ya böyle hani böyle tadı şey. Kuru kayısı. Ha, kesin ve net bilgi bu sefer kuru kayısı. Canım istedi.
Bu sefer kolay yerden geldi.
Çalıştığımız yerden.
Al evde var. Ay ne sever bunlar Vasfiye teyzelerini, ne sever.
Gülistan, bebek iyi mi?
Bebek iyi. Bebek iyi de babam gidiyor.
Ay, babamur.
Rıza, Rıza koş babana su getir.
Ay ne özledim be. Vasfiye teyzeniz geldi. Bakınız Vasfiye teyze bir dayanak. Artık her gün yoklarım sizi. Gülistan, hamileymişsin. Ay ne üzüldüm. Ne çektim be Gülistan?
Yok ya, o kadar şey değil, rahat geçiyor.
Hayır, Selahattin'den hamile dediler, ona üzüldüm be. Artık öyle böyle doğuracaksın, ne yapacaksın, mecbur.
Ay yine ne kadar komik bu, ay şirinlik muskası.
Vasfiye teyze, sen nasıl girdin içeri?
Hoş geldine geldiydim, kapı duvar. Çişli oğlanın yandaki eski madigudisinden sizin anahtarı alıverdim.
Denizler gelmiş mi?
Ay bazı kadına da hamilelik ne yakışıyor.
Sağ olasın.
Ama sana hiç yakışmamış be yavrum.
Nasıl yani ya?
Kıyamıyorum sana Gülistan. Hep iyi niyetimden. Torun sevecek yaşa geldin. Nereden çıktı ikinci çocuk?
Hayır, birincisinden ne randıman aldın da ikincisini yapıyorsun be yavrum.
Hop.
Deli oğlan, nasılsın, iyi misin? Yemeğini yiyor musun?
Evet.
Aferin. Şimdi yiyebildiğin kadar ye. Bunlar gene iyi günlerin. Kardeş gelince kimse suratına bakmayacak be oğlum. Yazık. Mutlu.
Ya Vasfiye teyze niye böyle yapıyorsun ya? Zaten üzülüyorum.
Ben de onu diyeceğim. Gülistan yazlıkta hep kusuyor dediler. Dedim elemini kederini mi kusuyor? Meğer gebeymişsin.
Kimseye söylemiyoruz yalnız bak. Herkesi tembihledik, gizli tutuyoruz.
Özellikle yandaki edepsiz duymasın dedi Selahattin. Ay nazar değecek diye korkuyor zar.
Kız Selahattin'le Gülistan'ın çocuğunun neyine nazar değecek be?
Affedersin de ne demek o ya?
Ben varken nasıl nazar değecekmiş diyorum Gülistan. Vasfiye teyzeniz geldi. Ayaklı nazar boncuğunuz.
Ha, onu diyorsun yani.
Ne çektiniz be? Ne didindiniz geçen kış bu yandaki kokottan kurtulacağınız diye? İnşallah bu sene benim uğrumla öyle böyle ferah çıkacaksınız diyeceğim. De
Ee?
kalbim temizdir. Beni bilirsiniz. Bana bak. Nedense bu eve girer girmez içime tuhaf bir sıkıntı geldi. Ay inşallah havadandır.
Sen de haklısın gerçi. Bizimki de az çektirmedi sana yani.
Ne yapalım? Rıza'yla bir bir olduk işte.
Ha, ha, beraber oldunuz değil mi? <laughs> İlahi. Sonraki gol kimden mi desem ne desem bilemedim ki.
Yok, o tarz değil de.
Dur hayatım. Ben sana bir şey demiyorum. Sen de artık ne çektiysen kendi içinde değil mi? Çünkü yani başka biri falan gibi bir mevzu olmadığını da adım gibi bildiğimden.
Yok artık. Kim? Ben kimle?
Aa, yoksa sen kendini bana mı anlatıyorsun ya? Aşk olsun bırak. Ay, özlemişim ben arkadaşımı ya canım.
Sen ne yapıyordun burada? Bize mi geliyordun yoksa?
Ah, yok da. Kapıdan geçiyordum, seni görünce içeriye girip bir merhaba diyeyim dedim.
Kapıdan geçiyordun. Bizim kapının önünden mi? Ha, nasıl?
Ha, yok, kapı değil de genel sokak olarak düşün yani. <laughs> Şu ilerisi İstiklal'e çıkıyor ya. Ki neresi çıkmıyor ki? <laughs> Bütün yollar <laughs> İstiklal'e çıkıyor sonuçta. <laughs> Yani uydu resmi gibi görsen olayı.
Ha, sen Bünyamin Bey'in ofise geçiyordun o zaman.
Ha? Sen benden iyi çözdün işi. <laughs> Neyse ablam sen pizzayı soğutma. İyi olduğu konuştuk. Herkese selam, Rıza'ya selam. İnşallah görüşürüz. Ben yürümeye devam edeyim madem. Gittiğim yola doğru.
Uğra arada sırada olur mu? Bak özleriz seni. Canım.
Bir bir olduk mu dedi. Kadınsı bir intikam için mi kaçmış düğünden yani?
Kapının önünden geçiyormuş güya.
Selam mı söyledi? Nur Hayat'la hala gizli gizli görüşüyor olmasın bunlar?
Rıza yazın ikide bir İstanbul'a gitti geldi ama bilemem.
Nur Hayat Büyükada'daymış hep.
Aha işte.
Ay bizim otoparkın yarım kalan inşaatı da melül melül bakıyor arkamdan ben oradan geçerken.
Ay hadi inşallah. Deniz yağında ya. İçim hopluyor vallahi.
Anası babası da ayrı antika zaten.
Anasının cakası ne öyle?
Aa, sen kimsin ki acaba ya kimsin? Babası da ayrı bir tip.
Yalnayak oturmuş, arkası kuyruklu. Sen yaşını başını almışsın. Ayıp olmuyor mu?
Ay Rıza ile Deniz de birbirlerinin suratlarına bakmıyorlar da Allah'tan.
Ya şu Deniz'i de yasak meyve yapıp durmayın. Oğlanı tekrar aşık edeceksiniz kıza.
Bak doğru diyor.
Ya erkeğin canı nişanlısını, karısını çekmez ki. Nerede yasaklı, maceralı bir şey var <laughs> onu çeker. <laughs> Derler. Gerçi ben bu teoriyi çok fazla ciddiye almam, saçma sapan bulurum ama öyle derler.
Karışmayın siz. Nur Hayat iyi, Deniz kötü falan deyip elleşmeyin artık.
Yasak meyve deyince. Dikkat!
Of!
Şey dedim yanımdan önce. Böyle acılı ezme, pancar turşusu, şalgam suyu. Üçü birden son kararım. Hadi.
Multi aşerme.
Selahattin fırla.
Haydi koş.
Fırla sıcak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşk da var.